Sabah akşam okudular, mezun oldular ama atanamadılar. Ülkenin diğer bölgelerinde olduğu gibi Kerkük'teki üniversite mezunları çareyi sokağa inmekte buldu. Göstericiler yapılan atamalarda torpillerin yapıldığını iddia ettiler.
إذا التعيينات من تنفتح تخلون
Atama kararı geldiğinde ise parası olan, tanıdığı olan ve siyasi partilere bağlı olanlar kadroya alınıyor.
ظاهرين صار لنا ست أشهر.
Göstericiler üniversite mezunları olmalarına rağmen atanmak için bazen orta üç diplomasıyla kadro başvurusunda bulunuyorlar.
قدمت على على مفتاح التعيينات.
iki bin on dokuz yılında Eğitim Bakanlığı'nın açtığı kadro alımına başvuru yaptım, ismim çıkmadı. Ben üniversite mezunuyum.
التربية يا رئيس الوزراء قد
Orta üç diplomasıyla başvurdum, yine çıkmadı. Duy beni Eğitim Bakanı, Başbakan. Okullarda temizlikçi olarak çalışmaya da razı oldum. Ama yine ismim çıkmadı.
لقمة شريفه حافظ بها على
Mezun öğrenciler yaz aylarında o sıcaklıkta bile gösteri düzenlediler.
بشهر السابع.
Temmuz ayında o sıcaklıkta biz caddelerde gösteri yaptık.
يا وزير التربية
Hiç utanmadınız mı? Eğitim Bakanı, Eğitim Müdürü, sizler klimaların altında oturuyorsunuz. Biz kızlar caddelerdeyiz.
بالشارع ما تستحون.
Mezun öğrencilerin birçoğu on yılı aşkındır mezun olduklarını belirttiler.
Yani بالنسبة لي من ألفين وثمانية ألفين وتسعة خريج. من
iki bin sekiz iki bin dokuz mezunuyum. iki bin on ikide atamam çıktı. Bir ay sonra isimler açıklandığında ismim yoktu. İki defa Bağdat'a gittim ama bir sonuç elde edemedim.
كركوك روح لبغداد، مرتين رايح لبغداد وراجع وماكو.
Biz bugün geldik burada çıktık tecemmü ettik sırf hakkımız alağımız zamana kadar böyle kalağın. Yani تقريبا bin beş yüz derece vazifeye geldi ne kadar kimse şey etmiyor, yani şey şu etmiyor özün. Biz sırf hakkımız alağı, biz sırf taksim olsun, adil taksim istemiyoruz. Her şey ahsabı şey olsun, her ahsabı bir kısım alsın, biz sırf hakkımız alağın.
Irak'ın genelindeki gibi mezun olan öğretmenler atama için gösteri yaptılar. Kerkük'te de bugün gösterilerini devam ettiler.